Kapat gözlerini.
Hatırladın mı en başta korkumuz vardı yalandan. Gördün mü bak başka bir şeyler daha var. İstememiş miydin aşktan, kurtarsın seni yalnızlıktan, amalardan görünmez oldu ama.
Aç şimdi.
Tekrar gelsen yanıma, kalbim ne der kim bilir.
Ya bu çok güzel.
Bu anneminmiş.
İçimde seni tutmam ne yarar.
Şimdi senin boynunda olsun istiyorum.
Kalsam tek başıma pişman olmam senin gibi.
Bu çok özel bir hediye.
Ben yokken senin olman ne yarar.
Sen de benim için çok özelsin.
Bunu boynuma takar mısın?
Takarım.
Belki de en baştan başlamak lazım. Hiç korkmadan kimseye bırakma kendini sonradan. Belki de yavaştan anlamak lazım insanlardan.
Neden böyle olduk biz?
Her şeyi yaratsan da kimse doymazlar.
Neden?
Belki de yavaştan anlamak lazım insanlardan. Her şeyi yaratsan da kimse doymazlar.
Melisa,
Benim ne halde olduğumu mu görmeye geldin buraya?
ben çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ha. Öyle deyince geçmiyor Nazlı, biliyor musun?
Benim ne suçum var Melisa?
Madem suçun yok niye buradasın? Ha? Niye geldin Nazlı buraya?
Ben seni merak ettim. Nasıl olduğunu görmek istedim. Hepsi bir kazaydı. Geçecek.
Kazaydı demek ha? Kazaydı öyle mi? Ben bütün gün ne düşünüyorum biliyor musun Nazlı? Ben mesela o motora binmeseydim. Başka bir yoldan gitseydik.
Ya da mesela sen Savaş'la kavga etmeseydin. Ben bütün gün bu salak yatağın ortasında oturup sabahtan akşama bunu düşünüyorum, tamam mı? Sonra bir yerde bir kafama bir şey takılıyor. Diyorum ki ya Nazlı'yla Savaş kavga etmeseydi. Bunun suçlusu sensin Nazlı.
Hayır. Benim bir suçum yok.
Ne olacak şimdi bana? Ha? Hiç bunu düşünüyor musun Nazlı? Herkes diyor ki yürüyeceksin, çok iyi olacaksın. Hepsinin bana gaz verdiğini biliyorum. Konuşmalarını duydum. Belki bundan sonra hiç yürüyemeyeceğim. Bu sana nasıl hissettiriyor Nazlı?
Ben kendimi çok kötü hissediyorum Melisa. Ben sana asla zarar gelsin istemedim ki.
Yalan konuşma benimle Nazlı. Ya ben senin ölmeni istedim. Hala da istiyorum. Ama biliyorum sen de benim ölmemi istiyorsun. Hadi itiraf et bana, bir kere olsun gerçeği söyle Nazlı, senin ölmeni istedim de. Eğer bana gerçeği söylersen, itiraf edersen yemin ediyorum seni affedeceğim. Söyle Melisa, senin ölmeni istedim de bana.
Hayır, yok öyle bir şey.
Sana itiraf et diyorum Nazlı, gerçeği söyle bana.
Ya benim ne suçum var ya? Ben sana ne yaptım Melisa? Benim ne suçum var?
Ne mi yaptın bana? Ya sen benim en kıymetli şeyimi aldın elimden, Savaş'ı aldın benden. Bir kerecik olsun dürüst ol Nazlı bana. Bana gerçeği söyle. İçten içe seni bu halde gördükçe mutlu oluyorum de bana.
Hayır, yok öyle bir şey.
O zaman acıyorsun bana, öyle mi? Acıyor musun bana? Sen kimsin ya? Sen kimsin de bana acıyorsun? Çık dışarı.
Melisa.
Bakma suratıma, çık dışarı. Çık diyorum sana ya, çık dışarı.
Melisa söyleme böyle.
Defol git Nazlı buradan. Çık dışarı, çık. Çık dışarı diyorum sana, çık. Çık. Çıksın dışarı, çıksın. Defol git buradan.
Melisa Hanım iyi misiniz?
Çık. Çık sen de, çık dışarı. Çık.
Geçmişe dönmek istiyorum biliyor musun? O güne. Sahnaz Yıldız'ına isim taktığımız güne.
Ama artık yapamayız.
Biliyorum.
Biz seninle çok şey yaşadık. Çok güzel şeyler. İşte bu yüzden sana çok kızıyorum. Ama sonra dayanamıyorum, özlüyorum. Sonra yine kızmaya başlıyorum.
En çok da bundan korkuyorum biliyor musun? Ya bana bir gün kızmayı bırakırsan diye.
Ben sana kızmayı bırakamıyorum.
Keşke bazı şeyleri hiç bilmemiş, hiç duymamış, hiç öğrenmemiş olsaydım. Hiçbir şey bilmediğim günleri özlüyorum biliyor musun şu an?
Niye bunu yapıyorsun Savaş? Yine bilmece gibi konuşmaya başladın.
Sadece böyle kalalım olur mu? Beni biraz sevdiysen böyle duralım.
Böyle durunca benim kafam karışıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Anılarımızı buraya kilitlesek olur mu? Hı? Bu odadan çıkmasak. İçeri kimseyi almasak. Sadece biz olsak.
Sen benim canımı çok yaktın. Bir şeyler kırıldı içimde. Artık tamir etmesi çok zor.
Sen kötü bir adamsın. Niye biliyor musun? Sen çünkü benim zayıf noktamsın. Bunu çok iyi biliyorsun. Ne istiyorsun benden Savaş? Sen benden ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Böyle durmayı istiyorum sadece.
Niye yaptın bunu? Sen niye bizi bu hale getirdin? Niye Melisa ile yakınlaştın Savaş?
Şunu bil. Sadece bunu bil yeter. Benim kalbimde tek bir kişi var. O da sensin. Başka kimse değil.
Bizi bu hale sen getirdin Savaş. Yavaş yavaş kurtulacağım senden. Ben kendime söz verdim. Yavaş yavaş kurtulacağım.
Tamam, yavaş yavaş kurtul benden. Tamam, yap bunu. Ama bana kızmayı bırakma.
Sana kızmayı bırakacağım Savaş. Seni özlemeyi de bırakacağım. Ben artık seni görmek istemiyorum. Tekrar kendi kabuğuma döneceğim.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın.
Seni çok özlüyorum. Doyamıyorum ben sana.
Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Hala
Buradayım sevgilim, geldim. Bu sana ait sonsuza kadar. Asıl ben bunun ağırlığını taşıyamam. Affet beni Arçın sevgilim. Affet. Sakın bana kızmayı bırakma, olur mu? Sakın.
başka gözlerle insanlara dokunsam, ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam yetmez mi? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam, ben yenilmez miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Ah.